Merhaba, merhaba. Dediğim gibi geldim arkadaşlar. Bu konuşma bir diyelim buna. Start konuşması olsun hepimiz için. Evet arkadaşlar, ismim Ufuk, Eskişehirliyim aslen. Eskişehir'de doğdum, Eskişehir'de büyüdüm. Hayatım Eskişehir'de geçti. Hepiniz gibi hayata neden geldim? Niye gözlerimi açtım? Neden Eskişehir'de açtım? Neden Naci diye bir adamın oğluydum? Neden Gülten diye bir kadının oğluydum? Niye böyle doğdum? Neden kız değil de erkek doğdum? Neden, neden, neden? Doğduğumuzdan beri hepimizin nedenleri var. Neden? Niye? Hatırlıyor muyuz? Buraya niye geldik? Burada neden varız? Koskoca bir maddenin içerisinde niye var olduk? Ama bir zamanlar yoktuk. Evet, bunun ben çok düşündüm. Çok bunun üzerinde kafa yordum. 53 yıldır da bunun üzerinde geldiğimden beri kafa yoruyorum. Hayat güzel, yaşamak gerçekten güzel. Hissetmek, koklamak, acıları, tatlıları, güzel şeyleri içinde, ruhunda hissetmek çok zevkli bir şey. Bunun kesinlikle ben öylesine geldiğime inanmıyorum. Hiçbiriniz de öylesine burada değilsiniz bence. Bir nedenimiz var, bir geliş nedenimiz var. Muhakkak bir nedeni olmalı. <laughs> Yoksa neden maddeye dönüştük manadan? Ve neden buradayız? Neyi gerçekleştirmek için buradayız? Özümüz, özümüzdeki hu yani duygu. Neyi gerçekleştirmek için burada? Peki biz nasıl geldik? Nasıl maddeye dönüştük? Bir enerji silsilesi, moleküler bir silsileyle annemiz ve babamızın birbirine olan enerji yoğunluğuyla alakalı rahme düştük. Bir zerre su tanesi kadar minicik bir sıvı olarak rahme düştük. Ve orada geliştik. Orada büyüdük. Orada bir hayat yaşadık. Bilinçsizce ama hissiyatla yaşadığımız bir hayat. Bu ilk doğum dönemidir insanın. Ve orada bir şeyleri şekillendirdik. Burası ve geldiğimiz yer arasındaki bir odada gerçekleştirdik. Ve bir nedenle dünyaya annemizden gözlerimizi açtık. Gözünü açan sevgidir. Bunu asla unutmayın. Onda nefret yoktur, onda kin yoktur, onda Yoktur. Onda hiçbir şekilde eksi diyebileceğimiz bir şey yoktur. Çünkü sevgidir bunun özü. Gelen sevgidir. Gelen sevgi bu dünyaya neden geldi? Sevmeye geldi. Ve hep sevdik. Annemiz bize gülümsedi, ona gülümsedik. Babamız bize bağırdı, ona gülümsedik. Saf bir sevgiye sahiptik. Vurdular, anlayamadık neden vurdular. Kızdılar, anlayamadık neden kızdılar. Çünkü tamamen saf bir sevgiydik. Ve bu dünyada güzel bir yaşam enerjisiyle geldik. Ve zamanla bu saf sevgi bu dünyadaki bu sevgiyle gelip de bunu hafif de olsa kirletme boyutunda hareket eden insanların elinde yavaş yavaş kirlenmeye başladı. Ve kötü duygular da yaşamaya başladık. Çünkü her şey iyi olamaz. Kötüyü görmemiz gerekiyor ki iyi de olabilelim. Ya da kötüyü görmemiz gerekiyor ki o iyi tamamen kötü hale gelsin. Bence bu dünyadaki tek geliş nedenimiz bu. Biz saf sevgiyi kaybetmemek için bu dünyadayız. Biz negatifi, yani şeytana tabirle teslim olmamak için bu dünyadayız. Çünkü bu dünyada her şeyin içerisinde o temizliği koruyabilmek kadar bir insan için zor bir şey yok arkadaşlar. Çünkü başımıza bir sürü şey geliyor. Her birinizin tek tek gelmiştir. Ve bunların içerisinde temiz düşünceyi sahip olabilmek ve tutabilmek kadar zor bir şey yok arkadaşlar. Aslında biz bu dünyada Allah'ın bize verdiği öz sevgiyi korumaya geldik. Her birimiz bu öz sevginin koruyucularıyız. Eğer koruyabilirsek tabii ki. Ama koruyamazsak işte o zaman cehennemin ta dibini bu dünyada yaşıyoruz. Zaten dünya adı üstünde, dünya aşağıda olan bir noktadayız. O yüzden burada bunun içerisinde bu sevgiyi korumamız ve dünyadaki o ilk geliş anımız ve nedenimizi unutmamamız gerekiyor. Bunu unuttukça insan denilen mahluğun gelişimi azalmaya ve gerilemeye ve özünü tamamlayamama sürecine giriyor. Ve birçoğumuz belki bu dünyada bunu yaşadık. Birçoğumuz 60 yaşında, 70 yaşında, 80 yaşındayız. Ama birçoğumuz bir şeylerin bu kadar farkına varamadan bu dünyada son nefesini verip geldiği yere tekrar geri gitti.
O yüzden ben şuna inanıyorum. Hepimiz gideceğiz. Gittiğimiz yer hepimizin orası. Bunu fark edin. Bu dünyadaki şu an burada konuşan adam, maddeler, evler, arabalar, para, pul, borsa, dolar, mark, kızın, karın, yok o bunu yaptı, yok bu bunu yaptı. Bu görmüş olduğunuz her şey şu kare içerisindeki bir resim gibi. Düşünün. Hangi yaştaysanız o günden bugüne gelen dönemi düşünün. Hepsi bir çerçeve ve bir resmin içinde. <laughs> Bugün gözünüzü kapadık ve hiçbir şey kalmadı. Bu kadar. Bak kapkaranlık. Peki bize kalan ne? Bu dünyada bize kalacak olan ne? Bunu hep yargıladım, hep sorguladım. Biz ne götüreceğiz? Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar <coughs> biz ne götüreceğiz biliyor musunuz? Bana göre tabii ki. Biz şu bardakta ağzına aldığında dilinde, damağında hissettiğin bu duyguyu götüreceğiz. Biz dışarıda yağan yağmurun sesinin şu an vermiş olduğu size hissiyatı götüreceğiz. Biz soğuğu, biz sıcağı girdiğimizde hissettiğimiz duyguları götüreceğiz. Biz acının bize verdiği, biz sevginin bize verdiği anda yaşadığımız hissiyatları götüreceğiz. Biz bu dünyada bir insana yaptığımız iyiliği götüreceğiz. Biz bu dünyada bir insana yaptığımız kötülüğü götüreceğiz. Duyguları, hisleri, geldiğimiz gibi saf boyutta yerleştirdiğimiz duyguları biriktirip bir bütün gibi, bir elma gibi olacağız ve lezzetleneceğiz ya da çürüyeceğiz. <laughs> Biz iki şeye için geldik. Ya çürüyeceğiz ya lezzetleneceğiz, gideceğiz. Yani ya yok olacağız ama iyi manada, ya yok olacağız ama kötü manada. Bunun seçimini yapmak için bu dünyaya geldik. Biz çocuklarımızı var edebilmek, neslimizi ve bilgimizi devam ettirebilmek için bu dünyaya geldik. Biz DNA'mızı kopyalayıp bu dünya var olana kadar var olmak için bu dünyaya geldik. Sadece bu bir görmüş olduğunuz madde değişip Farklı şekillere girerek, kopyalayarak, çoğalarak, bilgi aktarılarak DNA'dan DNA'ya sonsuza kadar yaşamak için bu dünyaya geldik. Yani bu dünya, herkes diyor ya bir gün yok olacak. Evet, bu dünya bir gün yok olacak ama başka bir dünya o anda var olacak. İşte bu bilinçte ölen insanlar öbür bilinçte tekrar var olacaklar. Ha, madde ve beden olarak demiyorum, beden değişecek ama DNA devam edecek. Bilgi asla yok edilemez. Dünyada çıkarmış olduğunuz bir ses, bu dünya ve evren üzerinde asla yok olmuyorsa, insanın özünde hissettirdiği ve bu dünya üzerinde yaptığı insanlara vermiş olduğu ses ve davranışlar da bu dünya üzerinde asla yok olmayacak. Ve her zaman var olacak. Önemli olan bunların oranı. Yani sırat-ı mustakim dedikleri denge. Dengede olabilmek. Ne çok varlığa kapılıp dengeyi bozmak, ne çok yokluğa kapılıp dengeyi bozmak. Her halükarda bunun farkında olmak ve ortada dingin vaziyette durabilmekten geçiyor denge. Denge uçlarda olmamak demek zaten. Dengede kalmak. Dengede kalamazsanız bir tarafa yıkılır veya düşersiniz. İşte bu denge. Her şeyin dengesi, hırsın dengesi, sevginin dengesi, ilginin dengesi, arzunun dengesi, hislerin dengesi, duygusallığın dengesi, duygusuzluğun da dengesi. Her şeyin dengesi gerekiyor. Denge bozulduğunda her şey bozuluyor hayatınızda. Dikkat edin. Yaşadığınız bir sürü şey vardır. Denge bozuldu ve birçok şey hayatınızda kötü manada bozuluyor. O yüzden dengeyi asla bozmamak ve hak özünde, yani ruhunda, bedeninin içinde hissettiğin ve konuşanın hak olduğunun farkına varmak gerekiyor. Çünkü o olmasa zaten sen konuşamazsın. <laughs> Senden bakan ve benden bakan bir, aynı. Sadece bedenler farklı. Biz bunu görmediğimizde madde bizim, araba bizim, ev bizim, eş bizim, çocuk bizim, her şey bizim. Ama bunu gördüğünüzde <laughs> aslında hiçbir şeyin bizim olmadığının farkında olarak yaşamak kadar bu dünyada bir insana huzur verebilecek bir şey yok. Bütün bu dünyadaki bütün bu huzursuzlukları bu duygudan dolayı yaşıyoruz. Tabii ki her şey bizim.
Ama her şeyin bizim olmadığını fark ederek yaşamak, yaşadığın zaman her şey senin. Her şey. Her şey senin için yaratıldı. Senden dolayı yaratıldı. Senden dolayı var. Sen baktığın için var. Sen bakmasaydın, sen olmasaydın ne olurdu ki? Ne ben olurdum, ne beni dinlerdin, ne de başka birine bakardın. Aa, orada o varmış derdin. Ne ağaç olurdu, ne kurbağa, ne börtü, ne böcek. Her şey bizler için yaratıldı. Ne kadar zenginiz değil mi? Hiçbirimiz fakir değiliz. Hepimiz çok zenginiz. Her şey bizim için yaratıldı. Bu güzelliği görelim. Bu güzellikle gözlerimiz parlasın. Bu güzellikle hayata daha güzel bakalım. Bu güzellikle yapmak istediklerimizi bu güzellikle yapalım. Bu bilinçle yapalım. İşte o zaman yaşarken ölen, öldüğünde de cennete giren bir insan gibi mutlu ve huzurlu yaşayabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bir sonraki videomda çekmek istediğim ve sizlere anlatmak istediğim güzel bir şey var. Peki bunu bu dünyada nasıl cennette hissedebiliriz? Nasıl bir düşünceye sahip olmalıyız ki biz bu huzura erişebilelim? Bundan bahsedeceğim. Hepinize bu kısa videomda ve ilk videomda beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize gönül dolusu öpücükler yolluyorum. Sevgilerimle kalın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.